Bahr-i Remel, failatün, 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 failatün cüzlerinden ibaret bir ahenk ölçüsüdür. Bunun da 14 kadar füru'u vardır. Bizde kullanılmış olanları şunlardır. Nadiren failatün, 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 nadiren failatün, failatun, ekseriya failatun, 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 failun, ekseriya failatun, failatun, failun, nadiren failatün, feilatün, feilatün, feilatün ve ne kâmet ne kıyamet, bu ne şah güliterdir, ne beladır nazar ehline, ne hoş meddi nazardır. Fuzuli. Ekseriya failatün, feilatün, feilatün, feilun. Bu veznin ilk cüz'ü bazen feilatün, son cüz'ü de failün olur. Bu vezindeki bir manzumenin ilk cüz'ü failatün mü feilatün mü olduğunda tereddüt edilirse mevzunun ilk hecesine bakmalı. Kapalı yahut uzun bir hece ise vezin failatündür, açık yahut kısa ise feilatündür. Mevzunun en son cüz'ü de 3 heceli ise feilün, 2 heceli ise failundur. Ekseriya failatün, feilatün, feilün yahut feilatün, feilatün, failün. Yukarıdaki vezin için söylenilen sözler buna da tatbik edilebilir.